Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Breaking Point oynuyoruz, Roblox'tayız. Yanımda canım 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 tek en iyi ama canım dostum kuşum var. Hoş geldin canımın içi. Bir şey diyeceğim mi? Şu an suskun kafesinin önünde bekleyin. Sizi korkuttum değil mi? Aynen korkuttum. Bu arada DC'den yazıyorlar lanet olasılar. Breaking Point oynuyoruz arkadaşlar. Bilmeyeniz yoktur herhalde. Anlatayım bilmeyeniz varsa. Şimdi farklı oyun modları var. Birincisi Murder Mystery. Böyle bir kişi murder oluyor. Birini vuruyor. Ama mermi olup olmadığı onu bilmiyorum. İkincisi birisi ayağa kalkıp birini seçiyor, onunla fight ediyor. Üçüncüsü herkes birilerini seçiyor. İki kişi çok oy olunca onlar fight ediyor. Ve bir de şey var. Neydi lan? Unuttum. Dur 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 dur. Ha, bir tane tabanca var. Bir sırayla birilerinin geliyor. Onlar sırayla birilerini vuruyorlar. En son kalan iki kişi bıçakla fight ediyor. Böyle bir oyun arkadaşlar. Daha fazla böyle oyunlar gelmesi için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumda yazın. Geber lan sen. Ha, tamam. Bir de eğer bakın lütfen oyun istekleriniz varsa yazın, çekinmeyin. Ben çekerim. Sıkıntı yok. Çekerim, %100 çekerim. Gel lan fight, gel lan, gel lan. Oh tamam, kazandım. Ben de kaybettim sandım. <laughs> Bakalım, bakayım neler izlemiş. Bana ne lan? Videoda. Videodayım. Şu an video. Kral ailesi. Neyse. Neyse arkadaşlar. 731 Show. Benle mi? Kral ailesi. Lan lamba kapanmıyor. Ya lambayı kapatmaya çalışıyordum ya. Allah'ım. Neyse pek sinirlenmeyeceğim. Bu arada bizim kanalın maskotu artık kuşu. Kuşumuz. Evet, adını söylemeyeceğim arkadaşlar. Eğer bu videoya 10 like gelirse adını yorumlara yazacağım. Çocuk kanala vid. Ne diyorsun lan bu? Para geliyor mu bari? Ay.
Bir de dalga geçiyorlar ya. Allah'ım ya. Üf, neyse, uğraşamayacağım onlarla. Arkadaşlar size şey soracağım. Oyunun içinde farklı oyunlara da gireyim mi yani? Şimdi bir oyundan oynadım. İkinci bir oyuna gireyim mi? Yani bundan sıkıldık falan. Bu biraz iyi değil bizim için falan diye deyip de. Sizin için uygun olur mu? Yazın. Yorumlara her şeyi yazın. Yeter ki yorum yazın lan. Yorum okumak istiyorum. Bir ay sonra. Oha, bu yorum ne lan? Bu yorumlar ne, okuyamıyorum ya. Daha az yorum ya. Kesin bir ay sonra böyle olacak. Ya da bir ay sonra kesin ben öleceğim. Babam tarafından. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Maskot. Git orada yemlerini ye. Lan bir yazmayın DC'den. Allah'ım. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet, yeni bir. Ne bu? Oha lan, yattığım yerden para aldım, hiç kimseyle dövüşmedim. <laughs> Arkadaşlar tabii ki de öyle bir şey yok. Para kazanmıyoruz yani, para kazanıyoruz da bunu diyemeyeceğim. Çünkü diyemeyeceğim işte, anlayın. Bir tane katil var. Katil kim bu? Ha, şu kesin katil. Vurun onu. Vurun onu. Geber. Gel, gel, gel. Lan ben ölmek istemiyorum. Katil kim lan? Suç işlemedim. Beni çarpma yara. Allah'ım ben bir suç işlemedim. <laughs> Allah'ım ben bir suç işlemedim. Suç. <laughs> Oh, son anda kurtuldum. <laughs> Tövbe. Herkes gün işledi. Tövbe bismillah herkes. O adam masum. Ben masumdum. Niye beni vurdunuz? <laughs> Neyse. Bir tane burada Atari oyunu vardı ya. Nerede? Bu arada 5 dakika 43 saniye olmuş. Nice. Bu arada Bandicam kullanıyorum arkadaşlar. Hoparlörle kulaklık yok. <laughs> Aa, Atari burada ha. Oynayalım. Bas kırmızı tuş. Bu. Tamam, başlıyor.
Kesinlikle Mario değil. Hayır! Bir daha. Bir daha. No. Neyse. Arkadaşlar başka kişilerle de arkadaşlarımla da video çekeyim mi? Bunu da yorumlara yazın. Lütfen. Ay, önüme geçme lan. Neyse. Lütfen bakın. Birinci maskotumuz kuşum. İkinci maskotumuz Papyrus. Bu arada söylediğim gibi 10 like gelirse kuşumun adını yorumlara yazacağım. Ne diyorsunuz IQ? Videodayım, saygılı. Videodayım. Videodayım, saygılı olun. Please. İntikam almayın, ben size ne yaptım? Rus. Neydi ya? Rus neydi ya? Ya Rus. Unuttum ya. Heh, Rus. Bu. Neydi? Bu Rus usulü halledek bu. Ödemeyi. Rus usulü halledek bu ödemeyi. <laughs> Rus usulü halledek bu ödemeyi. Parayı ben ödemem. Bana ne? <laughs> Bana ne? <laughs> Parayı ben ödemem. Bana ne? Bana ne? Ha. <laughs> Geber lan. Tak. Katil oldum. Katil oldum. Beni vurma. Oo, adamı vurdu. La DC'den yazmayın. Oo, çok korktum. Hadi bana gelsin. <laughs> Kiminle fight etsem acaba? Maviliyle fight edem. Gel lan buraya. Şimdi fight edeceğiz arkadaşlar. Ve kazanan. <laughs> Garip seslerle kazandım. Çok çok. Dur. Yeah. Tamamdır. DC'den yazıyorlar, yazmayın. Arkadaşlar orayı ben kesemem. Edit yapmayı hiç bilmiyorum gerçekten. Eğer aranızda edit yapmayı bilen varsa lütfen bana adresini versin. <laughs> Onu videoyu ona göndereceğim. Ama bir dakika, benim videolarım da çalabilir. Güvenilir olması lazım. Olabilir yani. Yani benim bir tane arkadaşım var. Onun gibi şerefsiz olmasını istemiyorum yani. <laughs> O kendini tanıyor kesin. Bu videoyu izledikten sonra o kendini tanır. Beni sürekli kısa bir ipucu. Beni sürekli gruptan atıp duruyor. Evet, o kişi. Ah. Ah, İnşallah telif yemem. Beni kaldırma. Ben istemiyorum. Oha lan, adam üstümden geçti Rıza baba. Çoktan günaydın ama olsun. Koş aşkım. Aşkitom. Ne yapayım? Acaba video nasıl oldu ya? Ah, kimi seçsem? Dur.